Heh, sonunda. Ne haber kuşçuklar? Kanalıma hoş geldiniz. Ben Green Papi ve bugün tabletimdeki oyunları incelememize devam ediyoruz. Kuşçuklar. Geçen videomuzda P K X D oynamıştık. Bu sefer Hot Wheels oynayacağız. Hot Wheels Unlimited kuşçuklar oynayacağız. Sadece bir tane Roger Dodger'ım ve bir tane Bone Shaker'ım var. Oyunda yani pek bir aracım yok denilebilir. Yine bir dakikada açalım. Tamam. Geldi bu sefer. Bunu artık skipleyemiyoruz kuşçuklar. Daha şimdiki videoyu da skip yapmayacağım.
Dude, I'm so glad you're here. Welcome to Hot Wheels Unlimited.
Siz de izleyin kuşçuklar.
You know what we're all about here. Awesome cars, crazy challenges, and building the coolest tracks around. Right? Right. So first up, you're gonna wanna head over to Hot Wheels City, where there's a trunkload of challenges to test your skills.
Arkadaşlar oyun İngilizce.
Win a challenge, get a wheel. Win enough of them, and bam, you've got a shiny new ride.
Bu Roger Dodger kuşçuklar.
All right. There's so many to collect, I just can't keep count. So buckle up and start your engines. This is gonna be one awesome ride.
Bu kadardı kuşçuklar.
Oh, too bad. You're out of challenges for today. Come back tomorrow for more. Hope you have your winter tires on, because it's about to get frosty. All right, let's go get some red wheels. Hey, have you tried racing with a buddy yet?
Kuşçuklar en son yaptığım pist, gelin.
What you waiting for? I recommend the one with four tires.
Ve
Up to you, though.
şu Roger Dodger'ımızla bir oynayalım. Oh, oh, oh. Rakipler iyi.
There's no way you're losing this one. I can feel it.
Da geçen gün yükledim. Tabii siz şu an Cuma'dan izliyor olabilirsiniz ama şu an ben Perşembe'den çekiyorum. Yani çekim olarak Perşembe'deyim yani. Dur. Size pek gelmesin sesimi iyi duyun diye kıstım kuşçuklar. Yani az da gelsin yani. Tamamen de bastırmak istemedim. Kapatmak istemedim. Azıcık tabii duyun yani. Bak lavdan sekiyor. <laughs> Hu hu. Kuşçuklar şu ana kadar olan yeni oyunlarımı beğendiniz mi? Yorum kısmına ya da canlı sohbet kısmına yazmayı unutmayın.
Practicing.
Hangi bu oyunlarımı beğendiniz mi?
Roger Dodger.
Yeni gelen oyunları.
Abi ya.
Your track is awesome. Would be a shame not to share it.
Öyle yeni pist yapsam mı bilemedim. Hadi gelin yapalım. Şöyle güzel yeni bir pist yapalım kuşçuklar. Bu arada Zekan da yanımda. O da ayrı şeyler izliyor, yapıyor falan. Şimdi öncelikle şöyle bir uzun düz parça koyalım kuşçuklar. Sonra şöyle rampamızı koyalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Sonra, tamam. Sonra buradan dönmemiz lazım. Sonra şuraya onu koyacağım. Önce şunu koyalım. Dur, oraya koymasam mıydım? Dur, bunu değil. Ufak olanı. Hayır. Not ready to race. Şuraya da bir uçuş yeri yapalım. Ha, bu çok oldu. Tamam. Bu iyi.
Looks like you can get some slick drift round those bends.
Şimdi bunu ah olmadı. O zaman şuraya küçük bir bağlantı dönüş koyacağız. Sonra oradan da büyük dönüş ve şöyle küçükler bitiş şu başlangıç yerine bağlamam gerekiyor onu.
Cool track! Wanna hit the road?
No. Evet, şimdi önce şöyle binalarımızı bir yerleştirelim. Dekorasyon binalarımızı şöyle bir şuralara koyalım kuşçuklar. Son olarak Şuradan.
Gotta Love the Build a Race Fest. You get to work on
Böyle araçlarımız burada yarışsın.
Shaker.
Bir çalışsın yarışa. Ve biz de şuradan start diyelim. O.
Name your track.
Şunu power yapalım. Tamam. Dire Power Series oldu.
You're gonna need the ultimate pack if you want to race with your buddies.
Abi ne çabuk altı dakika oldu. Ben daha hiç yarışmadım.
Choose a car and let's race.
Yarıştık mı kuşçuklar? Ha, yarıştık doğru.
Tap, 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 or eat some dust.
O diğer lavlı pistte yarışmıştık. Evet, yeni yarış başlıyor. Yeni son yaptığım pist. Bunun turunu ben artıracağım kuşçuklar. İki tur falan yapacağım. Hadi ateş hızı. Evet. Ya. Bak en sevmediğim şey bu. Kaçırdım. Yani soru işaretini kaçırmayı sevmiyorum abi. Hadi, bu arada biraz çabuk bitse iyi olur. Videoyu kapatmam lazım. İki tane <laughs> birden aldım ama tabii ki bir tanesini sayıyor oyun. Ha, yokmuş. Burada var mı? Bakayım, var. Ya en sevmediğim geldi yine. Kalkan. Bak direkt dönemeci fırlattı. Ve bu kadar.
Way to crush that record!
Ve kazanan Roger Dodger. Roger Dodger.
Budge Studios presents Transformers Rescue Bots Hero Adventure. If you've enjoyed it, the rest of the world wants to try it too. Onwards to Hot Wheels City. Hey, have you tried racing with a buddy yet? What you waiting for?
Kuşçuklar burada bitirelim. Hoşçakalın. Bay bay. Ve sevgiyle kalın.
Outstanding! You aced today's challenges. We got more live. Let's tackle some challenges.